Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yapımı oldukça basit, mayasız, tel tel ayrılan, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık nefis bir börek tarifim var. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen böreğin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabına 2,5 su bardağı ılık suyu alıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Daha sonra içerisine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İçerisindeki tuzu erittikten sonra unumu ekleyeceğim ve yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Böreğimizin hamuru 3 ana malzemeden oluşuyor. İçerisine başka hiçbir malzeme katmanıza gerek yok. Bu şekilde hazırladığınızda dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olacak. Tuzumuzu erittikten sonra unumuzu yavaş bir şekilde ekliyoruz. Bu tarifimde toplamda 6 su bardağı un kullandım. İlk olarak unun büyük bir kısmını ekliyorum. Daha sonra karıştıracağım, kıvamına bakarak un ilavesi yapacağım. Sizlere de tavsiyem unu kontrollü bir şekilde eklemeniz. Çünkü kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Hamurun olabildiğince yumuşak olmasına dikkat edin lütfen. Yeteri kadar toparlanan hamuru tezgaha un serperek alıyorum ve yaklaşık 3 dakika boyunca yoğuracağım. Özlü kaliteli bir hamur elde edeceğim. Evet, yoğurma kabının içerisinde de hamuru yoğurabilirsiniz. Fakat sizlere tavsiyem hamuru tezgaha alıp yoğurmanız. İnanın çok daha kolay oluyor. Üstelik bu şekilde yoğurmak hamurun kıvamını ayarlamanız açısından çok daha güzel oluyor. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamur kıvamını çok güzel bir şekilde aldı gördüğünüz gibi. Neredeyse elime yapışıyor fakat un ilavesi artık yapmıyorum. Hamur kesme kartıyla yoğurmaya devam ediyorum. Yeteri kadar yoğurdum. Yumuşacık güzel bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumuzu yoğurma kabının içerisine alıyoruz ve 1,5 saat boyunca dinlendiriyoruz. Hamuru ne kadar uzun süre dinlendirirseniz açması o kadar kolay olacak. Bunu unutmayın lütfen.
Yoğurduğumuz hamur bir yandan dinlenirken biz de aralarına süreceğimiz yağımızı hazırlayalım. 250 gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı böreğimize lezzet verecek, sıvı yağ da çok daha çıtır olmasını sağlayacak. Bu arada yağın tamamen soğumuş olmasına dikkat edin lütfen. Sıcak sıcak kullanmanız halinde böreğinizde hamurlaşmalar olabilir. 1,5 saat boyunca dinlenen hamurun kıvamı gördüğünüz gibi sakız gibi oldu. Şimdi hazırlamış olduğum hamuru tezgaha alıyorum ve iki eşit parçaya ayırıyorum. Videomda gerekli bütün püf noktaları ve detayları sizlerle paylaşacağım. O yüzden sizlere tavsiyem lütfen videoyu çok fazla hızlandırmadan izleyin. Aradaki püf noktaları kaçırmayın. Hamura yuvarlak bir form verdikten sonra eşit olacak şekilde ikiye kesiyorum. Ve yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Yuvarlamış olduğum hamuru tezgaha çok az un serperek merdane yardımıyla yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Hamurların ikisini de bu şekilde açacağız. Altına üstüne hazırlamış olduğumuz yağı süreceğiz ve dinlendireceğiz. Daha sonra da açmaya başlayacağız. Merdaneyi sadece bu aşamada kullanacağız. Diğer inceltme aşamasında ne merdane ne de oklava kullanmayacağız. Elimizde hamuru uzatarak açmaya devam edeceğiz. Hamurların ikisini de açtım. Şimdi tepsiye biraz yağ alıyorum ve hamuru üzerine koyuyorum. Altına da üstüne de bolca yağ sürmeyi ihmal etmeyin lütfen. Çünkü dinlendirme aşamasında hamur kendini salacak, tepsiye yapışabilir. Üzerine de bolca yağ döküyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum tepsiyi temiz bir poşetin içerisine koyuyorum. Hamurun ikisini de bu şekilde hazırladıktan sonra yarım saat dinlendireceğiz. Yarım saatin sonunda hemen açmaya başlayacağız. Hamurlarımız dinlenirken biz de iç malzememizi hazırlayalım. 500 gram lor peynirinin içerisine bir paket labne ekledim. Daha sonra çeyrek demet maydanozu ince ince doğradım ve bütün bu malzemelerimi karıştırıyorum.
Ve artık iç malzemem de hazır. Yarım saat boyunca dinlenen hamurları artık açabiliriz. Yumuşacık oldu. Çok güzel bir şekilde hamur kendini saldı. Tezgaha bolca un alıyoruz ve genişçe un alıyoruz. Buna dikkat edin lütfen. Hamurun tezgaha yapışmaması gerekiyor. Çünkü ilk olarak hamuru kenarlarından doğru açacağız. Daha sonra ortasını açacağız. Bu börek bildiğinizden biraz farklı olacak. Un serpmiş olduğum tezgaha hamuru alıyorum. Ve kenarlarından çekiştirerek hamuru açmaya başlıyorum. Bu aşamada lütfen videodaki gibi yapın. Ortayı değil kenarlarını açın. Daha sonra kenarlarına malzemeyi koyduktan sonra hamurun ortasını açmaya başlayacağız. Kenarları ipince olana kadar hamuru açmaya devam ediyoruz. Hamuru açarken arada bir yağ sürmeyi ihmal etmeyelim ki çok daha kolay açılsın. Bu aşamada hamurda ufak tefek yırtılmalar olabilir. Bunlara hiç takılmayın. Daha sonra zaten rulo yapacağız. Yağı dökerken de sadece açacağımız kenarlarına dökelim ve sürelim. Hamuru ne kadar ince açarsanız böreğiniz o kadar çıtır ve tel tel olacak. Ona dikkat edin lütfen. Kalın bir hamur açmamaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi parmak uçlarımla çekiştirerek hamurun kenarlarını inceltiyorum. Hamurun kenarlarını yeteri kadar incelttim. Şimdi kenar kısmına yağdan döküyorum ve iç malzememi koyuyorum. Bu aşamalarda da lütfen yağ dökmeyi ihmal etmeyin. Aksi halde böreğinizde hamurlaşmalar olabilir. Şimdi kenar kısımlarına hazırlamış olduğum iç harcımı yerleştiriyorum. İç malzememi koyduktan sonra hamurun kenarlarını içeri doğru kapatıyorum. Hamuru açmak izlerken zor gibi gözükebilir. Aslında hiç de zor değil. Ufak tefek yırtılmalar olsa dahi bunun böreğimize hiçbir zararı yok. Bütün kenarlarını kapattıktan sonra yine hazırlamış olduğum yağdan sürüyorum. Ve artık böreğimize şekil vermeye başlıyoruz.
Hamurun her yerine eşit olacak şekilde silindir haline getiriyorum ve içeri doğru katlıyorum. Tabi bu aşamada hamurun ortasını arada bir gerdiriyoruz. Üzerine tereyağı döktükten sonra her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra hamuru çekiştirerek rulo haline getiriyorum. Hamuru çekiştirmeyi ihmal etmeyin lütfen. Aksi halde hamurunuz kalın olursa böreğiniz de güzel olmaz. Gördüğünüz gibi hamuru tezgaha vurarak rulo haline getirmeye devam ediyorum. Gerçekten yapımı da oldukça keyifli. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Elimden geldiğince bütün detayları ve püf noktaları sizlerle paylaşıyorum. Videomda da aklınıza soru işareti kalmaması adına bütün aşamaları sizlere gösteriyorum. Sizler de lütfen tarifimi denediğiniz zaman hem vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin, hem de vermiş olduğum tarife sadık kalın lütfen. O zaman Allah'ın izniyle çok güzel bir sonuç alacaksınız. Gördüğünüz gibi sanki ortasında hamur yokmuş gibi incecik oldu. Hamurun ortasından çizik atıyorum ve artık böreğimi tamamlıyorum. Sadece 2 tane bezeden kocaman bir tepsi börek yapmış olduk. Bu tarifimde 40 santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullanıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tepsiye aldım ve her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Daha sonra tıpkı gül böreği yapar gibi tepsinin ortasından böreğimize şekil vermeye başlıyorum. Hamur bitene kadar bu işlemi uyguluyorum. Daha sonra ikinci hamuru da aynı şekilde açacağım ve kenarlarından dolamaya devam edeceğim. Videonun çok fazla uzun olmaması için ikinci hamuru açma aşamasını göstermedim. Onu da aynı şekilde kenarlarından uzatarak açtım. İç harcını koyarak hamuru hazırladım. Hamurun ortasına ve kenarlarına hazırladığım yağdan biraz sürüyorum. Daha sonra ikinci hazırlamış olduğum hamuru kenarlarına dolamaya devam ediyorum. Tabi bu aşamada da hamuru biraz inceltelim. Gördüğünüz gibi elimde iyice sıkıyorum. İncelttikten sonra kenarlarına dolamaya devam ediyorum. Bir taraftan fırınımı da 180 derece alt üst ayara açtım. Böreğimi hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyacağım.
Hamur bitene kadar dolamaya devam ediyorum ve artık bir tepsi böreğimiz hazır. Oklava ve merdane gerektirmeyen oldukça pratik bir yapıma sahip böreğimiz artık hazır. Kalan tereyağı ve sıvı yağ karışımını da böreğin üzerine gezdiriyorum ve her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ve artık önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına böreğimi gönderiyorum. Alt üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam edeceğim. 45 dakikanın sonunda böreğim nar gibi kızardı. Fırından çıktıktan sonra bir 10 dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Daha sonra da dilimleyip sizlere son halini göstereceğim. Çıtır çıtır oldular ve gerçekten çok da güzel kokuyor. Keserken dahi ne kadar çıtır olduğunu anlayabilirsiniz. Aslında böreğimizin çıtırtı sesini sizlerle paylaşmayı çok isterdim. Fakat dışarıdan çok fazla gürültü geldiği için sesini sizlerle paylaşamıyorum. Ama gerçekten harika bir börek oldu. İnşallah sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Ve böreğimizin güzelliği bu şekilde. Gördüğünüz gibi katları tek tek sayılıyor ve içerisinde hiçbir hamurlaşma yok. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, tel tel harika bir lezzet oldu. Böreğin ne kadar çıtır olduğunu daha da yakından göstermek için hemen bir dilim alıyorum. Altı üstü gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. İnanın böreğin güzelliğini tarif etmem imkansız. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor, incecik oldu. Lütfen ama lütfen bu tarifi deneyin. Eminim denediğinizde favori tarifleriniz arasında kesinlikle yerini alacak. Görüntü her şeyi anlatıyor diye umut ediyorum. Ve bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.